Milli Eğitim Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen etkinlikte seksen bir ilden seksen bir başarılı öğretmen Çanakkale Savaşları'nı anma haftasında Çanakkale'de bir araya geldi. Pavyon Otel'de düzenlenen etkinliğe ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Yücel Acer, Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü Daire Başkanı Muhittin Yılmaz, Belediye Başkan Vekili Ramazan Eti, İl Milli Eğitim Müdürü Zülküf Memiş ve öğretmenler katıldı.
Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşüt ki ufuklar kapalı.
Siz, Hiroşima ve Nagasaki'den çok daha etkili bir yere, Çanakkale'ye sahipsiniz. Bir metrekareye altı bin merminin düştüğü, Çanakkale Zaferi'nin kazanıldığı tarihi savaş alanları, çocuklarınızın ve gençlerinizin şok olması için yeter de artar bile. Çanakkale. Dünyanın en gelişmiş ve güçlü ordularına karşı Türkler olmazları olduruyor ve bütün dünyayı hayretler içerisinde bırakan bir zafer kazanıyorlar. Üstelik karşılarında tek bir düşman değil, müttefik güçler. Sizin tabirinizle.
Çanakkale'nin anlatıldığı etkinlikte ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Yücel Acer de bir konuşma yaptı.
Bu ulvi kutsal topraklar üzerinde bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuş, yirmi dört yılı geride bırakmış, sadece Çanakkale merkezde değil, bütün il-, ilçelerde kendini göstermiş bir üniversitenin rektörü olarak sizlere hitap etmekten büyük bir gurur duyuyorum. Çanakkale Savaşı'nı, Çanakkale'yi, Çanakkale Zaferi'ni değerli kılan, önemli kılan birçok sebep var. Aslında bu programı sunan değerli arkadaşımız en başta dedi ki bu işin duygusu var, gururu var, sevinci var dedi. Çok değerli bir tespit. Bu işin duygusu var, duygusallığı var. Çünkü binlerce genç, on binlerce genç şu karşıda Çanakkale'den baktığımızda görebildiğimiz küçücük yarımadada hayatlarını kaybettiler, şehit oldular. Binlerce, yüz binlerce anne, annenin yüreği yandı. Binlerce, yüz binlerce babanın yüreği yandı.
Bu duygusallık, bu büyük duygu aslında Çanakkale Zaferi'ni değerli kılan sebeplerden bir tanesi, sadece bir tanesi. Ama aynı zamanda bu zaferi değerli kılan bir gurur var. O gurur içinde barındırdığı değerlerden kaynaklanıyor. Bu gururun içerisinde fedakarlık var, inanç var, inanma var, mücadele ruhu var, kendine güven var. Bir öğretmenimiz çok değerli bir tespitte bulundu. Karşımızdaki büyük güç karşısında kendimize güven var ve bu güvenin bu topluma, bu millete neler yaptırabildiğini gösterir. Bir zafer var, bir sevinç var sonuç olarak.
Etkinlik hediye ve belge takdimiyle sona erdi.